Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir bilgilendirme videosuyla karşınızdayız. Bugün sizlere iki etkinlik hakkında ve iki önemli değişiklik hakkında güzel bir anlatım yapacağız. Güzel bir bilgilendirme yapacağız. Öncelikle ilk etkinliğimize, ilk bilgilendirmemize geçelim. Öncelikle ilk bilgilendirmemiz burada görmüş olduğunuz gibi 6. yıl dönümü etkinliği hakkında olacak. Aşağıdaki kısımda şapka yarışı adında bir kısmımız var. Görüyorsunuz. Buradaki şapkanın hala nasıl alındığını bilmeyen arkadaşlarımız varmış aramızda. Hemen onlar için güzel bir anlatım yapmaya başlayalım. Öncelikle bu şapkayı nasıl alırsınız? Hemen size iki kolay yöntemini söylüyorum. Birinci yöntemimiz, hemen şöyle geri geliyoruz lobi kısmına. Görmüş olduğunuz gibi arkadaş liste kısmını açmış olduğumda görüyorsunuz çoğu arkadaşımızın üstünde, baş kısmında, avatar kısmında bir şapka görüntüsü var. Bu şapka görüntüsü olan, şapka avatarına sahip olan oyuncularla oynamış olduğunuzda sizler otomatik olarak oyun sonu direkt olarak bu şapkayı kazanabiliyorsunuz. Ya da herhangi bir arkadaşınızla ya da herhangi bir dünya grubuna giderek de onlarla oynayarak da bu şapka görüntüsünü elde edebilirsiniz. Bakın mesela dünyada birkaç kişiye bakmış olduğumuzda
Görüyorsunuz.
onların üzerlerinde, avatarlarında henüz bu şapka görüntüsü yok. Demek ki bu arkadaşlarımız da henüz şapkanın nasıl alındığını bilmiyorlar. Mutlaka arkadaşınızla bir oyuna girmiş olduğunuzda oyun sonu nadiren de olsa bunu kazanabiliyorsunuz. İki yöntemi vardı. İki yöntemi de bu şekilde. Ya avatar görünümüne sahip oyuncularla oynayacaksınız ya da arkadaşınızla bir oyun oynayacaksınız ve oyun sonu bu şapkayı elde edeceksiniz. Bu şapkayı elde ettikten sonra bunu kuşanıyorsunuz ve aşağıda görmüş olduğunuz gibi Battle Royale ekip çarpışmasında normal veya dereceli bir maç oynayacaksınız. Ardından burada aşağıda görmüş olduğunuz ödülleri de kazanabiliyorsunuz. Ve size bu şekilde bir şapka emojisi vermiş oluyor. Buradaki emojiyi de bu şekilde elde edebiliyorsunuz. Şimdi ikinci önemli etkinlik bilgilendirmesine geçelim. Bunu zaten aramızda çoğu kişinin bildiğini düşünüyorum. Şimdi öncelikle etkinlikler bölümüne giriyorsunuz. Etkinlikler bölümüne girdikten sonra haberler bölümüne giriyorsunuz. Haberler bölümündeki ikinci sırada otomat güncellemeleri var. Artık otomatlarımıza güzel bir güncelleme geliyor. Hangi otomatları ilgilendiriyor? Hemen şöyle lobiye geliyoruz. Şans otomatı bölümüne tekrar giriyoruz. Yeni gelecek olan güncellemede hangi otomatları ilgilendiriyor? Atölyeyi, silahlı otomatı, elmaslı otomatı ve altın otomatı ilgilendirecek olan bir güncelleme geliyor 10 Ağustos'ta. Bunun da bilgisini sizlere vereyim. Etkinlikler bölümüne girmiş olduğumuzda ne gibi değişiklikler geliyor? Hemen şöyle Garena'mızın yazmış olduğu açıklayıcı metni sizlere detaylı şekilde anlata anlata ilerleyelim. Sevgili kahramanlar, şans otomatı etkinliklerimizdeki bazı heyecan verici değişiklikleri paylaşmaktan mutluluk duyuyoruz. 10 Ağustos'tan itibaren Bakın 10 Ağustos'tan itibaren silah otomatı hakkında gelen güncelleme hemen açıklıyoruz. Artık altın kullanarak en sevdiğin silah görünümleri alabileceksin. Ödül havuzunda bir yerine iki destansı silah görünümü olacak. Her 100 döndürmede bir destansı silah görünümü garanti olacak. Burada demek istiyor ki artık silahlı otomatlarınız varsa silahlı otomatlarınızı artık kullanmanıza gerek kalmıyor. Silahlı otomatlar oyundan kaldırılıyor. Artık silahlı otomat yerine altınla çevirme yapabileceksiniz. Bu güncelleme bu şekilde. Altın otomat bölümüne gelen değişiklik ise ödül havuzuna daha fazla moda paketi, koleksiyon eşyası eklendi. Her 100 döndürmede bir mor kademeli paket garanti olacak. Şimdi aramızda mor kademeli paket nedir diyenler var. Hemen şöyle şans otomatı bölümüne giriyoruz. Mor kademeli kostüm paketi görüyorsunuz. Burada en üst sırada, ilk sırada hangi paket mevcutsa, yani şöyle söyleyeyim sizlere, 100. çevirmede çıkan kostüm paketleri var ya garanti şeklinde. Evet, onlar mor kademeli paket oluyor. Burada görmüş olduğunuz kostümümüz bu mor kademeli paket. Şimdi tekrar geri geldiğimizde güncellemeyi bir okuyalım tekrardan. Sonrasında bu harika yeni ödülleri kazanmak için altınlarını harcamaya başla diyor. Biliyorsunuz altın otomatı zaten altınlarla çeviriyorduk. Şimdi silahlı otomatı da altınlarla çevirmeye başlayacağız. Ve aşağıdaki elmas otomat ve atölye hakkında yapılan güncelleme de şu şekildeymiş. Bunlar durdurulacak ve her iki etkinlik için mevcut kuponlar kullanılamayacak. Lütfen kalan kuponlarını 10 Ağustos 2023'ten önce kullanmayı unutma. Şimdi bunlar durdurulacak derken büyük ihtimal artık oyundan elmas otomat ve atölye kaldırılıyor. Ayrıyeten her iki etkinlik için mevcut kuponlar kullanılamayacak. Büyük ihtimal ya elmas otomatla atölyeyi oyundan kaldırıyorlar ya da belli bir süreliğine elmas otomat ve atölye oyundan tekrar dediğim gibi kaldırılacak gibi gözüküyor. Desteğin için teşekkür ederiz. Free Fire ekibi diye notu bitirmişler. Etkinlikler ve otomatlar hakkındaki değişikliğimiz de bu şekildeydi. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz beğeni atmayı, yorumlara güzel sözlerinizi yazmayı ve kanalımıza mutlaka abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hepiniz seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun.